SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orhan.
Ben Osman.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar. Evet, nasılsınız gençler, iyi miyiz?
İyi, sen nasılsın?
İyiyiz çok şükür. Samet sen nasılsın?
Biz de iyiyiz ya işte. Akrabalarız.
İyi, sen nasılsın?
Akrabalar niye iyisin?
Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım.
He he. Dur. Oğlum bir konuşurken araya at.
Akraba nerede?
Ne bileyim.
Teyzemin evladı.
Teyzemin evladı.
Bu bölümün mevzusu ne be, ayıkmadım.
Orhan'ı dövüyorlar. Bayrağı çekmek.
Hı. Aa, benim internet kasıyor, kovayım yani.
Lan yakından vuran adamın ne diyecek?
Çok çok bizi bir
Hah, bayram geldi lan. Yarın bayram.
öyle.
Vallahi ya. Oruçla bitirdik.
Gelin bir elimi
Çektim baba. Vur.
Harbi diyorum, gelin bir elimi öpün bayram için.
Harçlık vereceksen öperim.
Enerjiye veriyorsan direkt açlık ben gelir öperim hacı yani.
Tefeci gibi de geri alırım ama fazlasıyla.
<laughs> Vazgeçtim.
Ben el öptürmem hacı bana. <laughs>
El öperim demedim mi?
Helal bize.
He, ben geri de vermem, sıkıntı yok.
Senden.
Orhan Berberoğlu bayramların sefiridir. Biat edin.
Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.
Arka plan sesi size duyuluyor mu?
Az bir şey geliyor da sıkıntı olmaz ya.
Çok az bir şey.
Ha, yapacak bir şey yok.
Ya bu etkinlik bölmesi sende yokmuş ya. Çıkın lan.
Nasıl?
Çık çık. Bana devret.
Bana bırak.
Bana bırakıyor musun abi?
Hadi bakayım.
Beyler 27 Mayıs'ta biter diyor musunuz sizce? Biter mi?
Yasak bitiyor, gerisini ben bilmem.
İşte uzatmazlar değil mi?
Ara bitecek dediler. Ay bitirsinler, söz verdiler. Adam çıktı yemin etti. Bundan sonra öyle yasakmış, uçma kaçma yok. Ekmeğin üzerine yemin olsun dedi.
Yemin ediyorum şu ekmeğin üzerine yemin ediyorum bir daha öyle uçmalar, kaçmalar, havada durmalar, zamanı durduran hareketler yok. Katiyen yok.
Kafamda bir <laughs> ekmek kırında dedi hatta.
<laughs>
Hı hı.
Büyü de bozuldu mu Samet?
Dürbünde ekmek var mı sor bakayım. Eğer başımda ekmek kırarsak Gravel'in bana yüklediği özelliklerimi kullanabilirim.
Garavel kim ya?
Kır şunu kafamda.
Büyü de bozulmuş hacı, onu da söyledi bana. <laughs> Ama gizli bir sırmış.
Aa.
Herkese söyleme dedi.
<laughs> İyi ki de söylemedin.
İyi ki. <laughs>
Aga bu kasıyor ya.
Hacı ben adamların içine girdim.
Girmeseydin oğlum sen.
Bir tanesini harcadım.
Aynen öyle olsun. Onlar da bana girdi.
Orhan kaç kaç. Geçmiş olsun. 6 tane yıldız verdin adam.
Hayda.
Sen kaç orada.
Ben alırım onları.
Neyse savaştım ben.
Alamam, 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 alamam.
<laughs> Samet kaç, Samet kaç.
Ya tamam alırım.
Panama, Panama, Panama.
Pandanın panı anı. <laughs>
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 Muhittin, Acun adaya çağır. Ne adası mı? Survivor, Panama, Panama, Panama. Muhittin, pandanın panı, ananın amı.
Öyle niye sustunuz? Yoksa konuşuyorsunuz ben mi?
Ya.
Konuşuyoruz, sen duymuyorsun.
Yok. Aynen hacı.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Tek kelimeye indir. Anlıyor
Kanka yalnız bu anlıyor, bizim seviyeyi yükseltmemiz lazım.
Geçen Osman'la lokalde oturuyoruz.
bu.
Orhan abi.
<laughs>
Bir gün Yılmaz hocalar da lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl?
Neyse ki. Elmas kapmaca. O ne lan? Uçak mı geçti birinizin arkasından, bana mı öyle geldi?
Hacı ben de geç.
Ne uçağı la?
Uçak ne arar la pazarda? Ben 55 yaşındayım.
<laughs>
Pazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım.
Orhan'ı direkt dövdüler ya.
Osman uyudu. Hep ben savaştım.
Arif uyudu hep. Ben kullandım.
Ya bunun ayısı var.
<laughs> Aldım ben onu. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Hayır.
O, onu öldürün oğlum, o ayısını kullanmasın.
Ben öldüm, ayım yaşıyor.
Gelini deve mi kaçırdı?
Sağa kaçıyor. Osman o sende. Hadi bakayım.
Ya hayır ya. Bu al beni.
<laughs> Öldü ya.
Ya al beni, al beni.
Beni de alın, beni de alın.
Siz de yıkılın lan karşımdan. Ben de alın, ben de alın, ben de alın.
Heh, ayılıyı dövdüm.
Küçük tüpünün kafama kafama vurdu.
Küçük tüpüne böyle kafama kafama vurdu ya.
Aman oğlumun çekecekti hırsızı.
Hatırladın mı? Emuğa kodumun çek çekli hırsızı.
Kaç şimdi.
Lan oğlum kasıldım.
Abi oğlum benim internetim kasıyor ya.
Hayır hayır.
Hayır bit artık lan. Ya aga son anda öldüm, alın şunları.
Aldık aldık. Osman kaç. Allah'tan ben varım.
Lan ne bitmez geri sayılmış.
Salak Osman öldü
Vallahi
Nerede sayıyor oğlum bu?
gitti de.
hacı elmas boşa gitmesin diye kaçar ki.
Kaçın kaçın.
Hayda.
Al beni, al beni, al beni.
Aldım birini daha. Çok şükür.
Tüh, son bir vuruş daha yapabilseydim öldürüyordum. Ben Cemre'yi öldüm hacı.
<laughs>
<laughs> Aga internet kasması çok güzel olacak abi.
Bilgisayar kasmasa ben de çok güzel oynayacağım. Sıcak bölge neymiş daha? Ha geçen de aynı oynadım. Geçen de aynı ekran.
Başlayalım mı?
Şey aç ya. Maç topu mu neydi o?
Osman hazır çek, boş ver. Maç topu değil o.
Çektim kanka.
Sağ ol.
Top maçı.
Sen karışma Osman.
Sen konuşma Soner.
Abilerine dur. Neydi lan o?
Sen karışma sonra.
O değil.
Sen konuşma sonra o an.
O değil işte. Sen bilmiyorsun, karıştırma orayı.
Tamam.
Hangisiydi lan o?
Abilerin dururken sen konuşma. Yok o yine Soner'e geliyor.
Ermeni kaçma Ermeni.
Ya tamam aldık la biz bunu.
Geber la.
Adam üzerimize atladı Allah.
Ben aldım onu.
Ben aldım. Hayvan herif sol tarafa geliyor. Ayı geliyor.
Son anda bırakıp kaybet.
Aa, ay, ay.
Hayır, <laughs> hayır.
<laughs> Oo, efsane vurdular bana. <laughs> Son dakika öldüm ya.
<laughs>
Hadi oğlum şöyle usta birliklerden girek.
Ya ayarla bir şey. Ha, yükseltin lan levelleri.
Benim sesim 2 dakika kesilebilir.
Tamam.
İnşallah.
Hadi bakayım. Siz yükseldin, ona göre ben de yükseldim.
Samet en yükseğini oynama hadi.
En yüksek mi?
Oyna lan en yükseğini. Arif 10 milyon borç versene.
Peti arttırır.
Aziz, bir onluk atsana. Hayırdır? Sıkıntı yok. Peti arttırıyorum.
Sen bir yandan da mesajlaşıyorsun da birileriyle.
Evet. Yok lan ekrana vuruyorum öyle. Senin karakteri döndürüyorum. Çok güzel karakter.
<laughs>
<laughs>
Ha şunu alayım. Hazır çeksen de girsek.
Bu mu en iyi?
Yok yüksek mi değil. Bunun iki misli daha yüksek.
Seçeydin ya.
Evet direkt hepimiz öyleydik. <laughs> Girer girer.
<laughs> İyi bundan ayısı yok.
Hadi.
Niye sadece ben gidiyorum?
Hareket etmene benim şey. Osman öldü.
Çok güzel dövdüler.
Ağızlarını burnlarını vurdu. Osman destek at. Destek at Osman. İyi iyi. İkisini aldım ben. Yok lan ikisi değil, daha fazla.
Acı bir yan.
Harcadım birini.
Şu piçi aldı şu.
Ye hadi.
Oha.
<laughs> Şu piçi aldı.
Asıl piç bu. Piçsin oğlum piç. Neyse.
Alın oğlum o piçi alın lan. Asıl piç bu işte bak. Piçsin oğlum piç.
Böyle içeride durun. İçeride ma.
İçeride ma. <laughs>
<laughs>
İçeride ma'nın bazı bölümleri dışarıda ma çekilmiştir.
Oo.
Dedim gerçekten adam.
Dedi, duydum, yemin ediyorum duydum.
Allah kahretsin ya.
Ya diye.
Allah aşkına. Sağa yanaşabilir miyiz?
Bağa mı yanaşacaksın?
Oo çok iyi gittik. 91 hadi.
Hacı o bana vurursa ölürüm. Ölürüm, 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 ölürüm. Hadi lan.
Öldüm.
Ben iki, ben ikiyim.
94, 90.
Çık lan.
Haydi gitti be. Of.
Abi içeride kalsanıza ya.
Ya.
Ben ölüyüm oğlum, nerede kalayım? Matrix neydi?
<laughs>
Tekrar gir, tekrar gir.
Matrix yap da bari. Dili dönmeyen peltekler alıyor yani R yerine V falan. Onlar gibi olsun.
Lastik ya. Ben V mi diyorum? Gerizekalı.
Vuz diyorsun oğlum, videoda kayıtlı.
Ne diyorsun?
Vuz.
Vuz değil. Yumuşak G. Yumuşak G nasıl söylenir onu unuttum ya.
Evet, bizim ağzımıza tükürdüler.
Hiç çaktırma.
Oğlum
Hacı içeri girdiğin anda ölüyorlar.
Çaktırırsan namus gider.
<laughs>
ben bunları harcarım. Bunların ayısı yok.
He, harcadım bak şu.
<laughs> Çok güzel öldüm lan. This is Fikirtepe oğlum. Ben bunları döverim.
Ace, Ace, Fikirtepe.
İkisini daha aldım. Ama öldüm.
Hayırdır oğlum?
İçeride kalın. Savaş.
Sen bizim
Ölseniz bile içeri gelin.
İçteyim zaten.
gitme lan. Gitme kal diyemem. Diyemem. Osman sağdan adam geliyor. Ben onu sola çekeyim, sen sağdan al. Mantığını sikeyim. Hadi be, 900 canı kaldı.
Abi ya. Oğlum içeriden çıkmayın işte.
Çıkmıyorum valla.
Lan zaten ölüyoruz, bir de içeride mi ölek?
Az kaldı.
<laughs> Ne güzel öldüm ya. Oğlum ben başka yerde mi dayak yiyorum? Siz niye gelmiyorsunuz?
Biz öldük. <laughs>
İçeriden hep dışarıda geziyorsunuz bak.
Gene mi ya? 96'ya 100.
Hadi bak, bu sefer aldık hacı. Bu sefer bana bırakıyor musun abi? Tamam mı? Hadi bak.
Bırakmıyorum.
Bana bırak.
Bana bırakın. Buyur bakalım şimdi. Sen ne yapacaksın? Ben de ona bırakacağım. Neticede biz yiyeceğiz. <laughs>
İşten hiç çıkmayacağım.
İnşallah.
Osman içe göm.
O bende bak. Bunların ayısı var.
Ay bunların ayısı var.
Şu balıklama atlıyor ya, efsane lan. Osman ölecek gerizekalı. Korkuyorum.
Çok iyi başladık ama.
Ya hayır hayır.
<laughs> Orhan öleceğim öleceğim.
Geldim.
Öldürdüm.
<laughs>
<laughs> 30 canım kaldı oğlum.
O benim korkulu ya.
<laughs> Allah.
Ya.
Ha, bir daha çıktı. Oğlum gınam canım var. Gınam canım var.
Ne oldu bana diyordunuz ben kaçarken.
Yok onu öldürüyorum zaten, ondan sonra gınam canım var.
Git git buradan.
O ne ayıya bak ya.
<laughs>
Oha.
Etrafta ne varsa parçaladım.
Ben parçaladım.
Ya fışkiyi yıkılmışlar ya.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar.
Ben kaçıyorum, 48 canım var. Adam ben kaçıyorum o kovalıyor. Öldürdüm.
Neden kovalıyor hocam? <laughs> Bunu bir düşünmek lazım.
Bu kadar.
Fışkiyeyi kim kırdı?
Fışkiye medeniyetti ya.
Kaç dakika oldu?
Büyük oğlan. 16 dakika olmuş Osman Cengiz.
İki el daha yeter sanırsam.
Hadi futbol.
Hadi.
İşte en sevdiğim. Ya bu efsane bir maçımız olduydu, hatırlıyor musunuz ya? Son uzatmalara gittiydi böyle.
He.
Şu kendi kalemize attığımız maç.
Yok.
Yok.
Ondan önceki.
Yok.
Beni dövdüler.
Adamlar bizi fena harcadı.
Kendi kalemize attığımız sonu.
<laughs> Beni dövdüler abi.
Oğlum.
<laughs>
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Oğlum. Doğamıyor.
Başaramadık abi.
Ne aşağı?
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Koşun topa koş. Değil mi?
Osman'a koş.
Pas.
Bana da.
Pasla oyna. Pasla oyna.
Al abi.
Abi 6 aydır top görmüyor.
Gel.
6 aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Osman sen niye bizim kalenin önünü deldin ya?
Orayı ben deldim. Evet.
İşte sen deldin, niye
Adamı
Kim geldi?
deldin?
sıktım. Adamı sıkarken oldu.
Gittim fışkiye koydum.
Yaramıyorsa kullanma lan.
Oğlum yaramıyorsa içme lan.
Pas at ya. Pas atın kaç şu aradan ya.
Osman adam at topu.
Abla bir git abla.
Adam at topu. Neyse git artık.
Bak adama topu atacaksın, çekip vuracaksın adamı.
Helal.
Ya.
İsimse güzel
Araya girdim gördün mü? Aradan çalımladım. Sonra dikdörtgen bir şekilde öldük.
Bana bir yardıma gelseydiniz topu kaptırmayacak.
Yanlışlıkla özel hamle kullandım.
<laughs>
Osman orada çimlerin arasında adam.
Gördüm.
Osman'ı çifte yumruğu almışlar.
Uzaklaştırdım.
Orhan salla bana. Sallama.
Bayağı güzel salladım.
Ben oradaydım zaten de.
Lan bir yandan adama sıkıyorum ben ne yapayım?
Orhan diğer taraftan git. Vur Orhan.
Salla Orhan, Orhan salla beş.
Gol olur.
Hadi hadi.
Ya tutarsa misaliydi güzel ya tuttu.
İşte be. Ne istiyor? Su mu? Tamam ben vereceğim.
Bana para ver. Bana para ver.
<laughs>
Tam vereceğim şimdi, tamam mı?
Ne istemek istiyorsun?
Şu bitsin.
Para mı? <laughs>
Hayır. <laughs>
Bu ne lan? <laughs>
Çok yaşadınız oğlum.
Telefon çalıyor.
Tamam. Alo Muhittin.
Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Evet tarafından.
Evet taraf.
Alo.
Ha. Alo Muhittin. Arif ben. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Ne? Evet tarafından.
Osman hadi hareket et. Öldük.
Geldim.
Yok zahmet ettim ya.
Oğlum bu hepimizi döver bak.
Ağzına bile tükürdüm. Ortalığı kırmış olabilirim ama.
E bu son el olsun mu yoksa gireceğiz mi?
Lan kasılma kasılma. Tamam Orhan ben de lan. Ben gidiyorum işte.
Ey baba şimdi.
Osman sen de.
Saklandı.
Belli oluyor.
Dondum dondum. Hadi be. Şerefsiz.
Oha be.
Yuh be.
200 canı kaldıydı be.
<laughs> Bu ne oğlum?
Olamaz be.
Abi biz giriyoruz mu?
He gir ya bir daha gir.
Hadi son maç olsun.
Hadi son maçımızı kazanalım.
Hayır.
Karşı taraf çok şey duruyor da biraz.
Alırız.
Garanti sikecek. <laughs>
Alırım dedim mi alırım.
Bir şey diyeyim mi? Bizi garanti
Garanti bizi sikecekler birader.
Denmez öyle.
Oo, adamları yok etti.
bir replik ya.
Ne kadar terbiyesiz oldun ya.
Oo.
Orhan da rastgele tuttu da iyi tuttu ha.
Bak ne? Hayır yine bir Merih Demiral vakası. Demiral.
Demirel.
Melih'in soyadı neydi lan?
Hadi deldim ortayı.
Melih Demiral işte oğlum.
Ama top onlara geçti.
Miral olmaz.
Demiral.
<laughs> Ülkenin derdine bak be.
<laughs> Yok viral amına. <laughs> Gidek mi böyle daha da?
Gidelim.
<laughs> Osman niye Orhan'a atıyorsun oğlum savaşın ortasındayken?
Nereye değil lan?
Oğlum arkadan Arif'in Matrix çekimi mi var? Nasıl?
Ne oluyor oğlum arkada? Osman biri ölüyor galiba lan, yardım et.
<laughs> Şu an yardımdayım.
Etrafımda tam tur etrafımda.
Tamam öldüler. Osman ortayı deliyorum hacı.
Yalnız
Ha gayret son maç.
Delemedim. Bu nereye zıpladı amına? Salak Osman topu bana mı attın amına koyayım ya?
Bana niye at?
benim canım 500'dü.
Ata ata özel hamleyi kullanacak adama mı attın? Senin ben mantığını sikeyim
Baba.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle.
ya. Adama diyorum ki ortayı deleceğim. Demektir ki özel hamle kullanayım.
Beyler son maç.
Bir şey diyeyim, bu maç gene uzatmaya gidecek ha.
Evet, son maçı almamız lazım. Bence gol yiyelim uzatmaya gitmesin.
Aynen.
Sol tarafta adam var. Ben sağ tarafı alacağım oğlum seni daha nereye?
Abi ben size diyorum gol yiyelim uzatmaya gitmesin. Hayır hayır tutacağım.
Aldım lan, aldım abi. Son anda.
Beyler atayım mı uzatmaya mı gidelim?
At oğlum ne uzatmaz.
Hayır da at.
Nereye atayım? Nereye atayım acaba?
Bana at.
Ortaya açsanız hani.
Açamadık ki.
Açacaktık Osman beni durdurunca böyle bir şeyler oldu ya.
Hayır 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 son anda olmaz.
Aldım gene.
Beyler dayanın.
Victor Casillas. Evet.
Hayır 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 hayır. Yes.
Oo.
Yürüyün.
Hadi gol yiyelim.
Hadi atalım abi. Hadi lan diğeri gibi şansımız olsun. At at.
Osman top sen, Orhan sende top.
Orhan vur, Orhan, Orhan, Orhan.
İşte bulamadım lan. Hadi beyler son maç hadi.
Orhan yapma.
Osman ileride baskı kurursan arkada ölürüm.
Kurdum da.
İleriden sağdan.
Şimdi boku yedik.
İleriden sağdan.
Dondum ya, dondum ya, dondu ya.
Bu sefer garanti boku yedik.
Geri zekalı ya, bilgisayar ya, salak.
Ya.
Dondum ya.
Bitti hadi. Bu ne aga ya donup duruyor.
Hadi son bir elmas kapmaca giriyor.
Ama girdik.
Osman o arkadaki sesi kapatamıyor mu?
Arkadaki o ses benim küçük Mustafa Kemal'ime ait.
Sustur oğlum o zaman. Allah. Hazır çeksene oğlum, oyun oynuyoruz.
Osman
Osman ne?
havalandırmaya at.
Şimdi bu bizim mutfaktan dışarıya açılan havalandırmayı bir dene.
Havalandırma.
Ne havalandırmaymış be.
Tamam, geri dönüyorum, tamam.
<laughs>
Kaç.
Öldünüz.
Kaçamadım.
Öldün, çık.
Oo, adamlar fena başladı.
Ya oğlum. Allah Allah ya. Şunun kasması beni de.
Komutan Logar dedi yerdeki iksirleri temizleyin dedi.
Ne diyorsun? Komutan Lokar buraları pırıl pırıl olacak dedi. Toz giriyormuş her yere.
Işınlanma.
Ya hayır öleceğim. Oğlum biz feciyi kaybettik.
Fark ettim.
Feci mi kaybet? Bana bırakın abi.
<laughs> Ya iyi.
Karışma bende. Lan toplayın lan.
Ah topladı ha.
Lan şurada adam var bak. Aldım. Ama ölmek üzereyim.
Lan be.
Lan şurada beşli var lan, onu alırsak bitiririz işi.
Al Osman.
Yalnız o beni alır.
<laughs> Seni bekliyor.
Lan 800 canı kaldı.
<laughs> Gidin alın.
800 canı kaldı lan.
8'i de bende mi lan? İyiymiş.
Ya hadi git öl.
<laughs>
Evrika. Hadi bir tane elmas lazım. Öldürün onu. Öldür lan.
Na, kaçın.
Aha tamam.
Burada kalın lan, burada kalın.
Burada kalır. <laughs>
Gelen olursa ben hallederim.
Ben şurada donuyum. Hadi size kolay gelsin.
Sen kal orada.
Hacı şimdi ben çıkıp ölürsem bitiyor mu? O zaman çıkayım.
Ağzına sıçarım çıkar.
Samet çıkma. <laughs>
<laughs> Güzel.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.